Arkadaşlar hello.
Medine.
Bugün
Medine bir şey diyeceğim. Ben sizden birkaç bir sürü kişiye ekledim.
bugün bugün Medo'nun marketindeyiz. Medo bir bakkal.
Medine bakkal.
Katarsis programı gibi oldu.
Hangi cipsini istiyorsunuz? Ne yiyeceğiz ya?
Selam ver. Bu yeni karakterimiz Medine. Bu da yeni karakterimiz Ezgi.
Yukarıdan çekin çıkıyor.
Evet, öyle dediği için. Hmm, hangi cipsten yesek ki?
Lan nerenize yiyeceğiz?
Ağaçlar mı yanmış? Kim söyledi?
Daha yanmış.
Dağ mı yanmış? Kim söyledi sana?
Daha yandı değil mi kızım?
Sana kim söyledi bunu?
Hı?
Nehir. Ya ne güzel konuşuyordu çek. Hello. Bugün bir hafta boyunca anneannemdeyiz. This is kedi. İnşallah kedi. <laughs> Anneannem burayı çok güzel yaptı. Büyük ihtimalle ben burada takılacağım. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bu bacı hocanın bugün geleceğini düşündü. Allah örümcek. Ama hoca yarın geliyormuş. Yani yarın gideceğim. Şimdi anneanne evinde hiçbir şey yapmayacağız. Yarın çekerim tercihlerimi falan açıklarım. Bunu da hangi vlog koyarım hiçbir fikrim yok. Bu kadar da. Pijamamı çok seviyorum. Pijamalarım anneannemin pijamaları. En sevdiğim pijamalarım bunlar. Size öğretmenler odası. Okulda takılmaca, hadi bakayım. Videolardan bir demet diplomamı aldım. Abime kompozisyon <laughs> yazdım. Hayırlı bir kardeşim. Neyse, tercih sistemleri hala açılmadığı için tercihlerimi yapamadım. Mücahit Hoca ile rehberlikçiyle sonra yapacağız. Neyse. Müdür bey diyor ki bir daha oku, seni bir daha yazdıralım dokuzdan, kimse anlamaz. Dedim, tamam. Elif Hoca diyor ki ben sizi bırakmayacağım. Şey yapalım diye konuştuk. Birkaç kız geldi, tamam mı? Ben yani mezunlar benim gibi. Yani muhabbet ettim, tamam mı? Birinin yani yüzü çok tanıdıktı zaten. Oturduk muhabbet ettik falan. İşte ben işte halay çekmeyi çok seviyorum ya gibisinden bir şey söyledim. Biliyoruz Ezel ya kermeslerde işte gizli konuşmuştuk falan. Ben kız şey falan demişim. Halay bilmiyorum demiş. Gel kız buraya öğrenirsin. Üç ayak bir şey yok demişim. Çok çirkin bir araba yani. Ama asla hatırlamıyorum. Kızın ismini, ismini, cismini hiç hatırlamıyorum. Neyse ondan sonra bir kızla babası geldi. Kızın ismi Melek'ti büyük ihtimalle. Korodan tanıdığıma inanıyorum. Ee, dedim siz geçin ben söylerim zaten aşağı iniyorum dedim. Sağ ol Ezel falan dedi. Ya ben gizli popülermişim de haberim yokmuş ya. Bu kadar tanındığımı bilmiyordum. Neyse Elif Hoca'yı falan köyüme çağırdım sonra. Ee, şimdi bu çiğ köfteciye, normal çiğ köfteci yani. Çiğ köfteciye gidiyorum. Çiğ köfte yiyeceğim. Ama şöyle bir şey var. Yıllardır okula geliyoruz ve ben her canım çektiğinde yanıma birilerini buldum. Asla kendimi tek gitmedim. Şimdi tek gideceğim. Ya gıdım gözüküyor ama yukarı kaldırınca da insanlar bakıyor.
Gerildim. No. Şey diyeceğim size ya. Rüzgarın dinmesini bekliyorum. Şimdi ben okula giderken minibüsteyken Zehra ile konuşurken adama parayı vermeyi unuttum. Tam ineceğim. Adam dedi ki gülüm sen parayı vermiş miydin? Dedim abi arkadaşımla konuşurken unutmuşum, kusura bakma. Ondan sonra işte dönüşte de bindim. Herkes inmeye başladı. Dedim abi ben burada burada ineceğim ama dedim. Dedim ki eğildim abi böyle, zaten önde oturuyordum. Abi dedim ben dedim metroda gideceğim ama dedim. Bırakırım yaptı böyle. O kadar erildi ki adam. Abi. Bayağı iyi. Eril enerji budur kardeşim ya. Adam hissettiriyor yani. Eril oldu. Günah. Günah diyorum ama günaydın olduğu için değil. Okuldan geldikten sonra uyumaya çalıştım. Yarın şurada mevlüt yapacağız. Götümüz çatladı. Çok zorluydu. Annemin telefonu, ben oje sürüyorum. Orada paketleme yapılıyor. Efendim yenge? Kim beni arayacak? Poz verin kızlar.
Şeye koyacak sizi vermeyin.
Çok şey oldu ki size e, mevlüt kombinimi gösteremedim. Ama bu maç kombinim. E, ufak bir ağlama krizinden sonra maça gidiyoruz. Neyse hala çok güzelim. Çok çıtarım. Kıyametler koptu hayatımızda yine. Her zamanki gibi çok sevilen bir çocuk olduğum için ailede. İşte köyüme kaçtım falan Ayva'ya. O şekilde yaşamımıza devam ediyoruz. Köyde hiçbir insan yok. Maça da şans eseri gidiyorum. Akşam anlatırım neyse. Anlatırım zaten neyse. Hadi öpüyorum. Maşallah he maşallah.
Oha bu ne oğlum?
Benim yeni fav arkadaşımı gördünüz mü? Bizi...
Evet arkadaşlar tam olarak şöyle. Tam şöyle yani. <laughs>
Bakın bakın bakın. Ne, yap ne yapıyorum şimdi bakın. üç saniye sürüyor. Bir dakika ben solağım. Bir saniye. Bak şimdi. Dur. Diğer taraftan yapıyordum. Bir, bir dakika hemen yapacağım.
Ay dur.
Yeni karakter kilidi açıldı.
Oğlum bu demirmiş ya lan.
This is Sinem.
Kanka görünmüyoruz.
Bir şey diyeceğim, bu demirmiş ya.
Ama olmasın ya, ben Türk olmayı seviyorum.
Günah. İnternetim geliyor. Tipim çok kayık. Uyandırdı beni adam. Neyse, en azından sonunda geliyor abi. Sonunda internetim geliyor. Çok mutluyum. Birkaç gündür hayatım çok durağan. O yüzden vlog çekemiyorum. Bunu koyduğum vlog çok çok sonra gelecek o yüzden. Yani bir şeyler olursa çekeceğiz artık vlog. Ya da böyle saçma sapan momentları koyacağız. Öyle yani. Çok kayık ama ben galiba televizyonu sırtlayacağım. Televizyonun ekranını kilitledim. Televizyon çalışmıyor, kaldı böyle. Açılıp kapanmıyor da kaldı yani böyle. Ben bunu yapabilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Eyvah, fişi çekemiyorum. Tele- <laughs> Televizyon gidiyor. Evet. Cera, cesa... Aa, ben kendimden de bunu beklemiyordum bu arada. İnternetim geldi. Of, tipime bak. Bir saniye. İnternetim geldi. Ben televizyona bağlamaya uğraşırken biraz zorladım galiba. Ondan sonra dedim ki belki telefona bağlayayım da bari öyle izleyeyim dedim. Ekrana girdikten sonra ekran gitti. Yok. İnanmıyorum.
Şey olmadan değiştirseydik. Alttan tut kızım.
Sakin ol. Ya bu ağır değil be ya.
Sehpaları kalksana oradan.
Kalktım zaten. Dur. Sen çok yakınsın. Tam hizalayacağız.
Kızım bak şöyle yap bak. Alt takımları şöyle. Alt takımları yap. Şöyle.
Babacım çok itiyorsun.
Ha, alt takımın bir
Televizyon üstüme düşecek. Çok itiyor.
Ama güzel tutamıyorsun ki.
Benimkiler tam sen tarafını ittireceğim azıcık. İttir üstü ittir.
İşte böyle ama.
Kaldır bakayım bir.
Kaldır. Ha.
İttir sen, ben ittirdim üstünü.
İtik, itik.
Tamam girmiş baba. Bekle.
Alttaki diye kızım. Sen gelsene bu yana.
Niye ben buradan da aynı şeyi görüyorum?
Kaldır yukarı. Kaldır.
Bak benimkiler giriyor, sen sokamıyorsun altını. Altını sokamıyor.
Sal bakalım aşağı doğru.
Ya ye- yeğenime bakın, yeğenime. Bu çocuk büyüdü. Babam da şuralarda.
Hadi gel birlikte babanı koşturak.
Hayır. Kıyamam babama. Hayır lan. Evet. Köyde internetler gitti. İnternetler gitti. Asla elektrikler değil, bir saniye düşmemek için şey yapmam lazım. Köyde elektrikler gitti ve ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Annemler şarkı söylüyormuş. <laughs> Şarkı dinliyormuş. Allah, onun için geldiğim yere bir daha gidiyorum ama ben bunu anlatamıyorum. Şu an önümü görmedim. Bu kadardı. Korkmuyoruz ki. Korkmuyorum ki. Neden korkmayayım ki? Korkmam gerektirecek hiçbir şey yok ki. Uhu. Sadece gece saat on ikiyi geçti. Evet. Alt tarafı şurada tilki dolanıyor. Yılan da var. Baykuş da geziyor. Yarasa zaten var. Lütfen ses çıkartmayın canlılar. Lütfen. <laughs> La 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 la. Işık da aydınlatmıyor ki. Bala. Allah'ım. Geldim geldim tamam. Geldim. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Hello. Bugün ne yapıyoruz? Bugün gene gereksiz gereksiz şeyler yapıyoruz. Bugün de <laughs> makyaj yapacağız. Bugün maça gidiyorum. Makyaj yapacağız. Ve Nehir'e de söz vermiştim. Evet, çok sıcak. Ee, bir kavga, Nehir biraz daha olaylı bir video istemişti. <laughs> Ben de kavga ettim. Anımı anlatmak istedim. Bir yandan da nasıl makyaj yapıyorum onu göstereceğim. Şimdi e, ChatGPT'ye sorup telif yememek için nasıl göstermem gerektiğini şey yaptım. Bana böyle gösterdi. <laughs> Şaka şaka. Şimdi ilk başta güneş kremi sürüyoruz. Because güneş hala şey havada ve nemlendiriyor yani cildimi. Bu yüzden. Bütün amacı bu. Neyse başlayayım anlatmaya. Şimdi biz Bursa'ya gittik güne, tamam mı? Bir tane de kadın var. X kişisi. Bu kadın yıllardır annemle kavga ediyor. Anneme bayılır. Annemle sürekli küsüp küsüp kendi kendine barışıyor. Annem de sevmiyor bu kadın. He hı der geçer yani. Hatta hiç konuşması onun için daha iyi. Ondan sonra şimdi biz gün hazırladık. Videoda da ben işte masayı kurduk bilmem ne. Gün de Meryem abladaydı. İşte biz bunu hazırladık. Ondan sonra insanları bekliyoruz. Annem indi bilmem ne indi. Meryem abla da hazırlamadan önce aşağısını tozlu olacağı için yıkıyor hortumla. Yerlenme molası. Neyse ondan sonra Kapatıcı olarak da ne kullanıyorum? Beaulis Closet kullanıyorum. Herkes çok soruyor da nasıl makyaj yaptığımı. Neyse ondan sonra abi kadın geldi ve dedi ki bu hortum benim dedi. Benim hortumumu nasıl kullanırsınız? Biz hiçbir şey demiyoruz, tamam mı? Alacak hortumu. Bir yandan da hortumu topluyor eliyle. Çok sivilcelerim çıktı. Bir yandan da eliyle hortumu topluyor. Biz hiçbir şey söylemiyoruz. Ben ise ama sadece anneme bakarak konuşuyor. Ondan sonra bu arada parmakla daha iyi yayılıyor. Haberiniz olsun yani. Ve ürünü emmiyor. Ondan sonra sadece anneme bakarak konuşuyor ve döndü. Herkese dedi ki orada kaç kişiyiz? Bir, iki, üç yetişkin. Ben ve bir çocuk daha var. Ben de yetişkindim, pardon unutmuşum. Neyse diğer üç kişi de, iki üç kişi de şeyleri hazırlıyor. Tabakları hazırlıyor, tamam mı, dışarıda işte. İnsanlar gelecek, çayı mayı demlemeye çalışıyorlar. Birden geldi o. Dedi ki hadsizler dedi, tamam mı? Ya ben dedim ki ya X dedim. <laughs> Hitabet de belirtmiyorum. Ya X dedim. Doğru düzgün konuş dedim. Sen dedim kime hadsiz diyorsun dedim. Sen dedim ne saçmalıyorsun dedim. Ondan sonra anneme konuşuyor hala işte hadsizler bilmem neler. Ya dedim. İşte sen işte yöneticiyken işte benim paramı da vermedin zaten bilmem ne. Ya ben de dedim ki ya dedim bu kadın dedim yöneticiliği bırakıldı dedim. Kaç sene olmuş dedim. Kaç sene olmuş dedim. Işık vurmuyor bak, ters düşüyor şu an. Buraya çok güzel düşüyor, buna ters düşüyor. Tam olmuş. Ya dedim bu kadının yöneticiliği bırakalı, bırakalı kaç sene olmuş dedim. Al dedim hortumunu git dedim. Kadın böyle al dedim hortumunu git. Böyle de elimle de kaktırdım kadın diyelim. Yani oturuyorum. Biz oturuyoruz, kadın kapının orada, tamam mı? Biz koltukta oturuyoruz normal. Gördüğünüz koltukları zaten izlediyseniz. Bu arada ben normal kapatıcı olarak Beaulish, Beaulish Finish It kullanıyorum. Gül kokulu. Hala kokuyor. Ee, ama özel günlerde Light Light'ınkini powder'ını kullanıyorum işte. Baya güzel. Bu daha çok tutuyor ve beyazlaştırmıyor çok. Ten rengi. Benim ten rengimde kalıyor yani. Ve çok sabit tutuyor. Bugün de özel bir gün. <laughs> Neyse. X dedim, git dedim. Bana dön dedi ki sen dedi sana ne oluyor dedi. Sen dedi beni mi döveceksin dedi. Yok tövbe onu ondan ya bilmiyorum, sıralamayı unuttum, çok uzun zaman geçti. Sen dedi beni mi döveceksin dedi. Ben dedim ki ne saçma, ne, ne döveceğim seni be yaptı, tamam mı böyle. Ondan sonra işte ben dedim al hortumuna git dedim. Şey yaptı. Sana mı soracağım ya dedi gidip gitmeyeceğim dedi. Sen beni gönderemezsin dedi. Ben ki e gel otur o zaman dedim. Benim kadınla hani dalga geçişi kale almamayı anlayın. Dedi yok oturmayacağım yaptı böyle. Dedim oturma o zaman. Annem anneme konuşuyor, tamam mı? Ondan sonra sen dedi benim döveceğim falan deyince Şenur teyze dedi ki X dedi. Sen dedi bak dedi kavga etmeye gelmişsin dedi. Tartışmaya gelmişsin dedi. Ona hiçbir şey söylemedi. Ondan sonra Merve ablacığım da dedi ki dedi üslubuna dikkat et ama dedi hani böyle konuşma dedi. Çok nazik olduğu için kendisi çok nazik bir şekilde söyledi.
Ondan sonra dön dedi ki kızım dedi sen karışma dedi, sana konuşmuyorum dedi. Seninle konuşmuyorum dedi böyle. Çünkü derdi kavga etmek, derdi annemle kavga etmek. Ondan sonra bu tam gidiyordu, tamam mı? Giderken dedi ki sen dedi senelerdir dedi çalıp çalıp yedin zaten dedi. Sen dedi hırsızsın dedi. Ben bunu kale almadım ve dedim ki he dedim annem çaldı çaldı ben yedim. He dedim hadi git dedim. Annemin de en nefret ettiği şey. Bu arada ben güneş kreminin parlamasını sevmiyorum. Çok yağlı duruyormuş gibi geliyor bana. O yüzden cildimin üstünden bununla geçiyorum. Ondan sonra annem dedi ki ne hırs ya bir şey söyle ama onu söylemek istemiyorum şimdi. Video video denk gelir. Söylenecek bir şey değil. Annem de sinirlenince en son söyleyeceği şeyi ilk başta söyleyen bir insan. Gerçekten öyle. Ondan sonra sen dedi asıl dedi sen hırsızsın be dedi. Başladı söylenmeye. Çok doğruları söyledi de o doğruları ben söylemek istemiyorum. <laughs> Biraz çünkü birilerini itham etmiş gibi olacağım. Ondan sonra e, bu döndü, kapıdaydı. Yani tam gidiyordu, geri döndü. Başladılar anam valla ağız alışı ama öyle bir konuşuyor ki ben sustum bir süre sonra. Ben bir, annem bana sus derken ben bir süre sonra anama sus demeye başladım. Neyse böyle olunca ben sustum, oturuyorum. Annem de oturuyor. Bu ama kapıyı falan geçti, halıya doğru gelmeye başladı, tamam mı? Kapı girişi. Şöyle bir alan düşünün. Şöyle. Bak burada ikili koltuk var. Koltuk, halı, masayı ortaya koyduk. Burada da halı, burada da yuvarlak masa, burası da kapı. Buradan konuşuyordu. Tam bu tarafa doğru gitmeye başladı. Geri döndü anneme. Konuşuyor konuşuyor. Burada üç kişi tutuyor ama ondan sonra ilerledi ta buraya geldi. Biz de tam şurada oturuyoruz, tamam mı? Birkaç adım sonra anamı şuraya atlayacak. Ben de buradayım. Ondan sonra ben şey yaptım. Baktım bekliyorum sakince ama atlayacak mı gelecek mi? Halıya gelince ben kalktım ayağa. Ondan sonra sakin olun, kimse kimseye dönmedi. <laughs> Halıya gelince ben ayağa kalktım. Neyse bunu bir şekilde gönderdiler, tamam mı? Biz anneme susmuş. Anamın tansiyonlar fırladı zaten. Anam kıpkırmızı oldu. Anamda tansiyon var. Ondan sonra böyle olunca herkes şey sakinleyince ben bir baktım ben titriyorum arkadaşlar. Ben zangır zangır titriyorum. Sonra beni Merve ablacığım otur şuraya diyerek oturtturdu. Üstümü pudra yapmışım. Ben de oturdum. <laughs> Bu kadardı. Böyle de bir anı işte. Böyle. Sonrasında denk gelmedik. Kadının derdi tasası belli. Kavga etmek. Çok terli. Neyse bugün ne yapıyoruz? Maç bu kadar da anı. Birkaç kere Turkcell'le kavga ettim ama Turkcell'i artık anlatmak bile istemiyorum. Kusacağım. İnternetimiz de çok çekmiyor zaten burada.
Neyse şimdi ne yapıyoruz? Kirpiğimizi kıvırıyoruz. Ben normalde e, Sky High kullanıyordum. Tam High Sky demiştim de geçen. Hangisi doğru unuttum. Bunu kullanıyorum. High Sky bak neydi ya bu? Sky High kullanıyorum. Ama bu kirpiklerim tutmuyor uzun bir uzun süre benim. O yüzden ben ne bileyim New York. Ben bunu okuyamıyordum bir dakika. Lash Sensationals'a geçmişim. <laughs> Buna geçtim. Bunu da Deren önerdi. Diğerini de Ceren önermişti. <laughs> Neyse. Bir de bunun bu arada çıkmıyor ya. Çıkmıyor. Ben bunun şeyini almışım. Suya karşı dayanıklısını almışım. Çıkmıyor yani. Seri gideceğiz ee, şeye. Maça. Dönüşte de Allah kerim. İnşallah döneriz. Yoksa Merve'lerde kalma şansım yüksek gene. Merve'lerde kalmak değil mi de garip oluyor. Günlük makyajım genelde yok. Günlük olarak genelde makyaj <laughs> yapmıyorum. Ben bunu sürerken konuşamam. Bir dakika. Bunu yapıp geleyim. Genelde nasıl makyaj yaparım? Genelde koyu tonlarda makyaj yaparım. Fondöten kullanmıyorum. Cildim çok çabuk sivilceleniyor çünkü. Kapatıcı kullanıyorum ve sadece sivilcelerin olduğu yeri bazen kapatıyorum. Göz kalemini çok severim. Siyah farım var bir tane. Genelde onu kullanırım. Ve rujum kırmızı, bordo, fuşya tonlarında göre. Aldıktan nefret ederdim. Yeni yeni aldık kullanıyorum. Bu bilgilerle ne yaparsanız yapın. Evet, bu vlogları neden çekiyorum derseniz, ya vallahi amacım ünlü olmak falan değil yani. Bir dahaki makyaj videosunda benim hakkında neler merak ettiğinizi konuşuyoruz. Asla hiçbir şey merak etmiyorsunuz çünkü hepiniz her şeyi biliyorsunuz yani. on kişi falan izliyor zaten. Evet, bunun amacı ne biliyor musunuz? Sadece primimdeki insanlar bu kanalın varlığından haberdar. Ben değil, ben burada kendi kendime takılacağım. Mutlu oluyorum. Bunları izledikçe hoşuma gidiyor videolar. Videoları izlemek hoşuma gidiyor. Belki gelecekte de gelir. Ya ben böyle birkaç tane ruj, al, ruj değil kalem aldım ve hiçbir istediğim tonu tutmadı. Hala da tutmuyor. Ben artık kafama göre sürüyorum. Mesela biraz daha koyu olmasını istiyorsam bunu ekliyorum. E, dudak kalemine. Kırmızı olmasını istiyorsam bir tane kırmızı ruj var. Onu ekliyorum. Boş bardak bir gün taşar. Başka bir şehirde karşılaşırmışız. Ah be, batırmışım bunu da. Dostça ayrılalım belki. Bu da farmasiden ablama zırlayıp ver demiştim. Verdi. Yanında da bir tane şey almıştım. Maskara almıştım. Ağlayınca akmıyor demişlerdi ama akıyordu.
Bunu da çok seviyorum. Çok gözükmesin. Pastelin Moonlight Highlighter'ı. Moonlight olacaktı tabii. Başka ne olacaktı? Çok güzel bu da. Bunu ilk gördüğümde Berra'da oje sanmıştım ve ne yapıyorsun ojeyle yüzüne mi süreceksin diye dalga geçmiştim. Sonra ben de aldım. Neyse parlayalım. Bakın. Şuraya sürünce gece fotoğraf çekince çok güzel çıkıyor. Primimde bir tane fotoğrafım var. Bitti. Neyse maçta görüşürüz. Maçta çekerim. Atarım. İndim otobüsten. Merve'yi bekliyorum. Merve gelemiyor. Ve ben burada çok tanıdık gördüm. Kaybolacağım. Merve'nin kuzeninin artık kuzeni oluyor galiba. Omzumu kırılmış çıkmış mı? Ona gitti, dedi ki sen git dedi. Ben tarif edeceğim sana dedi. Zar zor yollarla bir yerleri buldum. Az önce tanıdık birini gördüm yan tarafta. Of. Yürüyorum. Hiç kimse yok. Emirhan yüzüme kapattı. Emirhan'ın alacağı olsun. Yani manzara göle doğru yürüyorum ben şu an. Merve arıyor. Ara Merve. Hep ara. Maçtan oldu. Bir hevesle gittiğimiz maçta <laughs> üç sıfır iken üç bir olduk. Lakin o birin sevincini yaparken, yaşarken takımımızdaki bir oyuncumuz karşı takımdaki bir oyuncuya yumruk atma, e, gömçürme isteğinde bulundu. Evet. Abi karşı takım var ya tam bir bip bipti. O hakem var ya tam bir o E'ydi. O, o hakemi var ya, o hakemi kenarda köşede ben kıstırmayayım yani. Neyse bunlara geçiyoruz. Men edilebiliriz ama büyük ihtimalle karşı takım ceza yiyecek. Çünkü çok kışkırtmışlar. Hakemin ne kadar O E olduğundan bahsetmişken hakeme diyoruz ki, yani diyorlar ki bizim taraftaki hocamsı arkadaşlar. Hakem yanlış karar bizde değil onlarda işte hani onların alması gerekiyor derken dinlemeyip on beş dakika sonra gelip özür dilerim işte böyle böyle bilmem ne bilmem ne deyip tekrar işte cezayı onlara verdi. Karşı takım yuhluyor. Öz geldi özür diledi. Adam tutuyor özür diliyor. Ya biz baştan beri ne konuşuyoruz be manyak. Manyak. Yani maçta güzel dakikalarda oldu tabii. <laughs> Oldu tabii. Mesela bir gol atıp diye birinin gömçürmesi falan. Çok güzel dakikalardı. Bu kadardı. Makyajımı çıkartıp uyumam lazım. Ben kayboldum ya. Merve daha sonrasında asla bana yolu tarif edemedi. Emir anlattığı konumu da açamadım. Yoldan iki tane sandalyeli insan gördüm. Ve dedim ki maça gidiyorsunuz değil mi? Beni de alır mısınız? Abla dedi ki gel. <laughs> Şu arkadaşlarım tarif edemiyor diye kamera Merve'ye göstermiş. Merve.
Öyle tek başımaydım yetim gibi. Merve çok sonradan geldi. Ben sürekli Merve'ye diyorum. Merve gel artık. Gel. Öyle. Bu kadardı. Bitti. Vlogumuz, bu, vlogumuz burada bitti. Vlogumu kapatacağım. İzleyip beni takip olmayı <laughs> abone olmayı. Biz şaka. Kafayı yemeyelim. Kafayı yemeyelim hemen tut. Evet. Umarım eğlenmişsinizdir. Yenileri de gelecek. Böyle delirdiğimiz, <laughs> şey yaptığımız anlar, ciddiyetimi koruyacağım. Yoksa kafayı yiyorum. Takipte kalın da diyemiyorum. Haber veriyorum zaten. Neyse. Görüşürüz.